üç. Aşağıdakilerden hangisi kararname çıkarabilir? A. Cumhurbaşkanı. B. Türkiye Büyük Millet Meclisi. C. Sayıştay. D. Yargıtay. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu tür soruları çözerken mutlaka ama mutlaka güncel hukuki bilgi neyi gerektiriyorsa ona göre bir şık söylemek lazım. Eski bilgiler bizi ilgilendirmez. Eski bilgiler artık bitmiştir. Güncel yapı neyse cevap odur. Evet, cevaplar geliyor şu anda. Ben de takip ediyorum bir yandan. Ama daha az cevap görüyorum diğer sorulara göre. Adana şıkkı söyleniyor. Demin de söyledim, ben şıkları kodluyorum. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli olmak üzere. Şu an Adana şıkkını görüyorum. Özlem Hocam çok güzel bir noktaya temas etti. Evet, cevaplar geliyor. Çok kısa bir süre bekledikten sonra ben de hemen cevabı vereceğim. Niye o cevap olduğunu da söyleyeceğim tabii. Adana diyenler var, Bursa diyenler var, Denizli diyenler var. Şu an sınıfımız üç şıkka bölündü. Önce onu söyleyeyim. Evet, çok kısa bir süre, yaklaşık bir yirmi saniye bekleyeceğim. Sonra ben de cevaba ulaşacağım. Adana, Bursa, Denizli şıkları söyleniyor. Evet, sınıf olarak üçe bölündük. Sınıf diyorum ben, yanlış anlamayın, oturum olarak. Evet kıymetli hocalarım, ben de artık cevap vermek istiyorum. Bir, üçüncü sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı. Yani Cumhurbaşkanı doğru cevaptır. Şimdi kıymetli arkadaşlar, önce şunu belirtmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti parlamenter rejimden çıkmıştır. Parlamenter rejim sona ermiştir. Başkanlık modeline geçiş yapmıştır. Ve devlet başkanı da bizzat Cumhurbaşkanı kendisidir. Dolayısıyla kararname çıkarma yetkisi gibi ana hukuki yetkiler doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı'na geçiş yapmıştır. Bu çerçevede baktığımız zaman da üçüncü sorumuzun doğru cevabı elbette ki Adana şıkkı olacaktı. O yüzden buna dikkat edelim. Tekrar belirtmek istiyorum. Biz parlamenter rejimle yönetilen bir ülke değiliz. Başkanlık sistemi yönetilen bir ülkeyiz ve devlet başkanı Cumhurbaşkanı olduğu için ana hukuki yetkiler Cumhurbaşkanı toplanmıştır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi dördüncü sorumuza geçebiliriz ama hemen şunu söyleyeceğim. Dördüncü soru ÖSYM'nin çok sevdiği tarzda bir soru. O yüzden dikkat etmek lazım. Soruyu aktarıyorum.